Merhaba değerli dostlar. Bir önceki videomuzda tanımadığımız kişilerden gelen e-postalardaki ekler ve linkleri eğer açmak istiyorsak boş bir sanal bilgisayar kullanmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Hadi gelin hep beraber bu videoda gelen şüpheli bir e-postadaki ekleri ve linkleri boş bir sanal bilgisayarda nasıl açabiliriz onu öğrenelim. Karşımızda görmüş olduğunuz gibi bir e-posta örneği var. Ve biz burada bulunan link ve ekteki dosyadan şüphelendiğimiz için kendi bilgisayarımızda açmak yerine ücretsiz sanal makine yazılımı olan VirtualBox yazılımını bilgisayarımıza kurarak içerisine yükleyeceğimiz sanal bir işletim sisteminde açacağız. Açıklama kısmında vermiş olduğumuz linklerden VirtualBox yazılımına ve bu yazılım için hazırlanmış kurulu bir Windows on işletim sistemine ait imaj dosyasını indiriyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra VirtualBox yazılımımızı kurmaya başlayabiliriz. İndirdiğimiz kurulum dosyasını çift tıklayarak çalıştırıyoruz ve karşımıza yazılımın kurulum sihirbazı açılıyor. Buradan ileri diyerek devam ediyoruz. Karşımıza çıkan pencerede eğer kurulacak olan özelliklerin dosya yolunu değiştirmek istiyorsak buradaki simgelere tıklayarak hangi özelliğin hangi konuma kurulacağını seçebiliriz. Burada seçim size kalmış. Biz varsayılan ayarlar ile ileri diyerek kuruluma devam ediyoruz. Yine burada da seçenekleri değiştirmek size kalmış. Biz yine varsayılan ayarlarla ileri diyerek kuruluma devam ediyoruz. Bu gelen pencerede bize bir uyarı veriyor. Ağ arayüzleri kurulacağından dolayı geçici olarak ağ bağlantınızın kesileceği bilgisi veriliyor. Eğer ağ üzerinde herhangi bir kritik işlem yürütmüyorsanız buradan evet diyerek bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Son olarak yükle butonuna tıklıyoruz ve kurulum başlıyor. İşlemin tamamlanmasının ardından kurulum tamamlandı penceresini görüyoruz. Burada uygulamayı başlat tikini kaldırıp kurulumu bitiriyoruz. Yazılımımızın kurulumunu sorunsuz tamamladık. Eğer bu aşamaya kadar herhangi bir sorunla karşılaştıysanız bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Dedikten sonra videonun başında da gösterdiğimiz gelen bir e-postadaki şüpheli kaynakları nasıl bilgisayarımıza zarar vermeden açabiliriz ona bakalım. İlk olarak indirdiğimiz zip dosyasına sağ tıklayarak tümünü ayıklayı seçiyoruz. Çıkan pencereden çıkarılacağı konumu seçerek ayıkla butonuna tıklıyoruz. Ayıklama işlemi tamamlandıktan sonra masa üstüne oluşturulan VirtualBox yazılımına ait kısa yol simgesine çift tıklayarak yazılımımızı çalıştırıyoruz.
Burada bulunan sarı renkteki Import butonuna tıklıyoruz ve karşımıza çıkan pencereden ayıklamış olduğumuz dosyanın konumuna giderek dosyamızı seçiyoruz ve Next butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Bu kısımdan dilersek sanal bilgisayarın kurulacağı konumu değiştirebiliriz. Biz varsayılan ayarları değiştirmeden Import butonuna tıklıyoruz ve içeri aktarma işlemini başlatıyoruz. Buradaki işlem bilgisayarınızın özelliklerine göre zaman alabilir. Import işlemi tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir sanal makine oluşturuldu. Burada bulunan yeşil renkli Start butonuna tıklıyoruz ve sanal bilgisayarımız açılıyor. E-postamızı buraya sürükleyerek bırakabiliriz veya sanal bilgisayar üzerinden e-postamıza giriş yaparak ilgili e-postaya erişebiliriz. Biz sürükle bırak yönteminin nasıl yapıldığını gösterelim. Kendi bilgisayarımızdaki e-posta uygulamasına gidelim ve sanal bilgisayarda açmak istediğimiz e-postayı seçip sağ tıklayalım. Buradan kopyala diyerek kendi bilgisayarımızın masaüstüne veya boş bir klasöre yapıştıralım. Ardından sanal bilgisayar penceresinin üst tarafında bulunan menüde Devices bölümündeki Drag and Drop özelliğinin Host to Guest olarak seçili olduğundan emin olalım. Bu ayarı yaptıktan sonra burada bulunan e-postamızı sürükleyerek sanal bilgisayarımızın üzerine bırakalım. Gördüğünüz gibi e-postamızı sanal bilgisayarımıza kopyalamış olduk. Bundan sonra istediğimiz gibi gönül rahatlığıyla e-posta içerisinde bulunan ekleri ve linkleri açabiliriz. Zararlı bir yazılım barındırsalar dahi yalnızca kurmuş olduğumuz sanal bilgisayar bundan etkilenir. Kendi bilgisayarınızda herhangi bir soruna yol açmaz. Şüphe duyduğunuz e-postaları artık buradan açarak merakınızı giderebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer kurulum ve uygulama aşamasında yaşamış olduğunuz herhangi bir problem varsa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bu bilgiyi çevrenizdeki arkadaşlarınızla da paylaşarak onların da bu konuda bilgilenmelerini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.